Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İsrail'e akıl almaz bir darbe vuruldu. İspanya Dışişleri Bakanı İsrail'in soykırım suçlarını belgeleyen kanıt kitabını inceledi. İspanya Dışişleri Bakanı Albares, Anadolu Ajansı'nın işgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında beyaz fosfor kullanması başta olmak üzere işlediği savaş suçlarına yönelik belge niteliğindeki fotoğrafların yer aldığı kanıt kitabını inceledi. İspanya Dışişleri Bakanlığı'nın başkent Madrid'deki Viyana Sarayı binasında bir grup yabancı basın mensuplarında bir araya gelen İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares'e Anadolu Ajansı Madrid muhabiri Şenhan Bolelli tarafından kanıt kitabı tanıtıldı. Kanıtı inceleyen Albares, Anadolu Ajansı Genel Müdürlüğü adına kendisine hediye edilen kitap için teşekkür etti. İsrail'in Gazze'de kadın ve çocuk ayrımı gözetmeksizin gerçekleştirdiği saldırılara başta batılı ülkeler olmak üzere çoğu ülke sessiz kalırken çoğu ülke katliamlar için delil yetersizliği tezini ileri sürdü. Söz konusu iddialar üzerine Anadolu Ajansı saldırıların başından bu yana önemli görev üstlenen foto muhabirleri ve kameramanların görüntülerini uluslararası hukukta delil olması amacıyla kitaplaştırma kararı aldı. Uzman bir ekip tarafından Türkçe, İngilizce ve Arapça hazırlanan kitap Kanıt ismiyle yayınlandı. Kanıtta İsrail'in Gazze'de işlediği insanlık suçları belge niteliğindeki fotoğraflarla gözler önüne serildi. Birleşmiş Milletler Konvansiyonel Silah Sözleşmesi'ne göre kullanılması suç olan ve İsrail ordusunun Gazze'nin yoğun nüfuslu sivil bölgelerinde kullandığı beyaz fosforlu top mermilerinin fotoğrafları da kitapta yer aldı.